Deri kanserleri e, toplumda aslında sık olarak görülen kanserler arasında yer alır. E, fakat deri kanserlerinin özellikle bazalyom adını verdiğimiz, bazal hücreli kanserler adını verdiğimiz türü e, özellikle e, yaş olarak e, yetmiş yaşından sonraki veya e, uzun süre e, güneş teması olmuş hastalarımızda daha sık seyretmektedir. Fakat deri kanserlerinin bir iyi tarafı, güzel tarafı özellikle erken tespit edildikleri zaman tamamen çıkartılmaktadırlar ve vücutta başka bir yere atma, yani e, metastaz dediğimiz durum deri kanserlerinin bazı biraz daha sık gördüğümüz türlerinde e, çok nadiren olmaktadır ve genellikle e, tamamen oranın cerrahiyle çıkartılması sorunun tamamını çözmektedir. Fakat deri kanserleri arasında yer alan melanom adını verdiğimiz deri kanseri biraz daha farklı özellikler seyretmektedir. Melanom vücuttaki bir kahverengi veya siyah benden kaynaklanmakta ve o şekilde bir büyüme göstermektedir. Bu nedenle özellikle cildinde bu tür riskli olarak bahsettiğimiz, peki bu risk kriterleri nelerdir? Mesela bir iki ay içerisinde sınırının düzensizlik görülmesi, onun dışında içerisindeki renklerde koyuluk oluşması, kaşıntı kabuklanma olması, etrafının beyazlaması, üstünde kabuklanmanın görülmesi gibi bazı bulgular bu şekilde özellikle koyu renkli benlerin böyle bir risk taşıyabileceğinin göstergesidir. Bu durumda yapılması gereken en önemli adım, atılması gereken en önemli adım bir dermatoloji uzmanına başvurmaktır. Biz e, bu tür benlerde dermatoskop adını verdiğimiz özel deri mikroskopları yardımıyla benleri inceliyoruz ve bu şekilde e, herhangi bir önlem alınıp alınmamasına dair karar vermekteyiz. Bu özellikle her kanser türünde olduğu gibi deri kanserlerinde de e, erken tanı ve tedavi büyük önem taşımaktadır. Bunun için özellikle ince ve de hassas, daha doğrusu beyaz cilt yapısına sahip hastalarımızın mutlaka, kişilerin e, mutlaka yazın güne yüksek koruma faktörlü e, güneş koruyucular kullanması büyük önem taşımaktadır. Özellikle bazı deri kanserleri e, yüzde bir türlü geçmeyen kepeklenmeler, kabuklanmalar şeklinde kendini gösterir. Böyle bir durumda bize başvurulduğunda çok pratik ve kısa süren bir yöntemle bunların tedavisi ve ileride problem yaratmayacak hale getirilmesi mümkün olmaktadır.